Ay, birisi Roblox mu oynuyor? Of, bir tabletim yok ki ya. Kesin Nisa tabletle oynuyor. Roblox oynuyor kesin. Gidip onu almalıyım. Evet. Elimdeki dondurmaları onu vereceğim. Onu bayıltacağım. Tabletini alacağım ve Roblox oynayacağım. Yaşasın. Roblox oynamaya bayılırım. Yaşasın teyze geliyor. Bakayım Nisa'nın kapısına çalayım. Zile basıp saklanayım buraya. Sessiz olun tamam mı? Hemen onu dinle basmalıyım. Evet, saklanayım hemen evet. Beni görmesin. Şu duvarın arkasına saklanayım. Beni görmesin. Evet evet yukarı doğru çıkayım. Beni burada görmedi inşallah. Hemen onlar kapıyı açınca içeri girmeliyim. Nisan ne yapıyorsun? Roblox <laughs> Roblox mu oynuyorsun? Evet. Anneciğim Roblox oynamaktan sıkılmadın mı? Hayır anne sıkılmadım. Çok mu eğlenceli? Evet. Ay Nisa ben dışarı çıkmam gerekiyor. Sen hadi Roblox'unu oyna ben gelirim. Aa Nisa? Kapı çalıyor. Kapı çalıyor kim geldi acaba? Hadi bir bakalım. Bakalım kimse var mı? Aa kimse gözükmüyor. Aa kimse gözükmüyor Nisa başladı aşağıdan biri mi bastı acaba? Hı. Allah Allah neyse hadi gel kapıyı örtelim. Ben de gideyim markete alışverişimi yapayım tamam mı tamam. neyse? Hadi sen geç içeri Hı. Roblox oynamaya devam et. Tamam. Yaşasın beni görmediler. ah kapıyı kapattılar. Of nasıl açacağım? En iyisi sihirli güçlerimi açayım. Hazır annesi derden çıkmıştı. Eve girmeliyim. Fokus. Fokus. Evet. Kafa açılıyor yavaş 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 eve gireyim. Hadi Nisa'yı kandıralım. O dondurmaları ona vereceğim. Bayıltacağım onu. Tablet de benim olacak. Roblox <laughs> sesleri bu taraftan geliyor. Bakalım o tablet benim olmalı. Çok heyecanlıyım Roblox oynayacağım için. Evet onu bayıltacağım. Bu dondurmaları vereceğim. Bayıltacağım. Nisa neredesin? Nisa neredesin? Ha, bakalım. Aa, orada. Evet. Rob demiştim ben size ya. Evet Roblox oynuyor. Şimdi sen görürsün Nisa. Nani nani nani. nani. Roblox çok eğlenceli. Aa kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Annem mi geri geldi? Bakayım kim gelmiş. Aa sen de kimsin? Merhaba evladım. Ben çok yaşlıyım. Çok acıktım. Baksana hava çok sıcak olduğu için çok güzel dondurmalar getirdim. Çok susadım. Sen bana su ver ben de sana bu dondurmaları vereyim olur mu? Çok güzel çok seveceksin evladım. Hadi ye lütfen bunları. Al bakalım bunlar senin. Yaşasın, planım bir şey arıyor. Evet, dondurma yedi, an bayılacak ve ben de tabletini alacağım. Roblox benim olmalı Roblox oynayacağım Yaşasın. Al, yaşasın teyze, çok Teşekkür ederim evladım. Al bu da senin olsun madem öyle. Çok sevindim. Hadi ye bakalım. Ben de bu suyu içeyim. Hadi ye lütfen. Seni bekliyorum. Önce yemelisin o dondurmaları. Çok lezzetli. Eminim çok beğeneceksin. Evet beğendin mi? Hadiye ye bakalım. Aa, yaşasın bayıldı Hadi bir kontrol ederim Bayılmış mı bayılmamış mı Yaşasın bayılmış gibi gözüküyor Evet Yaşasın Nisa bayıldı tableti de orada Evet alacağım Hadi oy kadar biraz Roblox oynayalım Nasıl oynanıyor bu ya Aa, bir bakayım çözebilir miyim acaba? Nasıl oynuyor bu kız ne dersiniz? Bir bakalım. İnşallah ben bu oyunu çözebilirim. Eyvah. Uyanıyor mu ne? Sihirin etkisi bu kadar çabuk mu geçti? Bir bakayım. Nisa uyanıyor. Hadi teyze ne yapıyorsun? Ya ben tablet oynamak istiyordum. Roblox oynamak istiyordum. Ay Nisa bu tablet halimde. Kaçayım bu evden gideyim buradan. Yaşasın tableti aldım kaybolacağım hemen oyna buradayım bunu Tamam kaybolmuyorum gideceğim şimdi Of ya annem de evde yok. Nereye gitti bu yaşlı teyze hemen yakalayacağım Nasıl bayıldım ya Gidip <laughs> dışarı bakayım annem nerede Marketten geldim eve dışarısı da nasıl soğuk Hadi hemen içeri girmeliyim Biz ah Yaşlıcan teyze, senin ne işin var? Aa, bu Nisan'ın tableti değil mi? Ver bunu bana, ver. Git buradan, git buradan dışarı. Dışarı çık, yaramaz seni, yaramaz. Ay, almış Nisan tabletini. Nereye gidiyor ya? Ay, çok şükür. Onu dışarı kovaladım, hemen eve gitmeliyim. Nisan ne yapıyor acaba? Hemen eve gitmeliyim. Nisan beni çok merak etmiş olmalı. Acaba evde mi? Evet, tablet aldım teyze nereden çıktı karşıma ya? Kızımın tableti ne onda? Oh inanmıyorum. Az kalsın tablet elimizden gidiyordu. Yaşlı teyze bir şey yapmış oldu. İnşallah bir şey yapmamıştır. Daha önce kızımı bayıltmıştı. Nisa geliyorum. Bekle az kal. Nisa geliyorum. Evet. Altıncı kaptayız. Şimdi geleceğim. Açıl hadi açıl. Geldim artık. Nisa kurtardım tabletini. Nisa. Ah. O da ne? Kapı açık inanmıyorum şaka parçalık. Nisa. Anne. Nisa. At, Nisa. Anne. Nisa. O elindeki dondurma da ne? Anne yaşlı gözü kurtardı. <laughs> Nisa bak tabletini kurtardım. Gördün mü tabletini anne, kurtardım anne, Nisa. Anne ben O da yaşlı gözü verdi diye. Hayır anneciğim bundan sonra kimseden para almıyorsun tamam mı? Anne. Bak tabletini kaçırıyordu yaşlı gözü teyze. Anne. Sakın bak bir daha uyarıyorum seni. Kimseden dondurma falan alma. Bundan bir de hava çok dışarıda dondur sen dondurma yiyorsun Nisa. Bir daha sakın bak uyarıyorum seni. Tanımadığın kişilerden yardım bir de istese hiçbir şey yiyip içmeyeceksin. Ve tanına dahi bakmayacaksın. Bir de kapıyı da açma tamam mı bir daha kimseye? Söz mü?